Merhaba arkadaşlar, Örgü Aşkı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere bu çok katlı çiçeklerin yapılışını anlatmak istiyorum. Bu çiçek modelini her türlü örgülerinizde, özellikle atkı ve berelerin yapımında, örmüş olduğunuz çantaların yapımında, tekrardan bebek örgülerinde, bebek hırka ve kazaklarında kullanabilirsiniz. Bu çiçeği ben bir önceki videomda yapılışını anlatmamıştım. Bu şekilde örgümde ben kullanmıştım. Bugün de yapılışını size anlatacağım. Kullanmış olduğum iplerim benim orta kalınlıkta 100 grama 250 metre uzunluğunda bebe yünleri ve kullandığım tığım benim 2 milimetre tığ, bir adet makasımız var ve arka kısmını dikmek için de bir adet büyükçe bir iğneye ihtiyacımız var. Çiçeğimizin taban kısmı için önce bir düğüm attıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bu şekilde zincirlerimizi biraz da gevşek bırakarak toplamda 80 adet zincir çekiyoruz. 80 zincirimizi çektik. Şimdi ikinci zincir deliğine batarak sık iğneler yapıyoruz. Hemen bir sonraki zincirimize battık ve yine sık iğne yaptık. Her bir zincir deliğine birer tane sık iğne yapıyoruz. Tüm zincir boyunca. Bu kısımdaki zincir sayısına çiçeğinizin yapraklarına göre üçer zincir fazla yaptığınızda yaprakları daha fazla olabilir. Yani bu yaprak sayısına göre zincir sayısını arttırıp eksiltebilirsiniz. Her bir yaprak için 3 zincir arttırıp 3 zincir eksiltebilirsiniz.
Bu şekilde sıra sonuna kadar her bir zincir deliği üzerine birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar sık iğne yaptık. Dönüş yaparken tek zincir çekerek dönüş yapıyoruz. Hemen döndüğümüzde zincirimizin dibine bir tane sık iğne yaparak devam ediyoruz. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Buradan 1, 2 tane sık iğne tepesi atlayıp üçüncüsüne çekmiş olduğumuz zinciri sık iğne ile sabitliyoruz. Sonrasında yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Alt taraftan 1, 2 tane sık iğne tepesi atlayıp üçüncüsüne sık iğne ile sabitliyoruz. Bu şekilde kutucuklar hazırlıyoruz çiçeklerimizin yaprakları için. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Alt taraftan 1, 2 tane sık iğne tepesi atlayıp üçüncüsüne zincirimizi sık iğne ile sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. Alt taraftan 1, 2 tane tepe atlayıp üçüncüsüne sık iğne ile zincirimizi sabitliyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar kutucuklarımızı hazırlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. 2 tane sık iğne tepesi atlayıp üçüncüsüne zincirimizi sık iğne ile sabitleyip tekrardan aynı şekilde 5 zincir çekip alt taraftan 2 sık iğne tepesi atlayıp üçüncüsüne sık iğne ile zincirimizi sabitliyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar 2 tane atlayıp üçüncüsüne zincirimizi sabitleyerek sıra sonuna kadar geliyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde geldik. Şimdi dönerken tek zincir çekerek dönüş yapıyoruz. Hemen hazırlamış olduğumuz buradaki kutucuğun içerisine batarak bir tane geçiş için sık iğne yaptık. Sonrasında tek zincir çekiyoruz ve buradaki kutucuğun içerisine tığımızın başına ip alıp ikili trabzanlar yapıyoruz. 1, 2 defa çekerek. Tekrardan tığımızın başına ip aldık. Aynı kutucuğun içerisine yine 2 defa çekerek trabzan yaptık. Şimdi ikinci trabzanımızı da bu şekilde yaptık. Devam ediyoruz. 3, aynı yere batıyoruz. 4, aynı yere batıyoruz. 5 ve aynı yere batıyoruz. 6.
Burada ipinizin kalınlığına göre 5 trabzanda dolgu yapabilirsiniz. Benim ipim ince olduğu için 6 tane trabzan yaptım. Tekrardan tek zincir çekerek ve aynı kutucuğun içerisine batarak bir tane yaprağımızı bu şekilde sabitledik. Diğer yaprağa geçiş yaparken yan taraftaki kutucuğa sık iğne ile önce geçiş yapıyoruz. Sonrasında tek zincir çekiyoruz ve tekrardan tığımızın başına ip alıp aynı kutucuğun içerisine ikili trabzanlar yapıyoruz. Bir tanesini bu şekilde yaptık. Devam ediyoruz. Aynı yere batarak 2, aynı yere batıyoruz. 3, aynı yere batıyoruz. 4, aynı yere batıyoruz. 5, aynı yere batıyoruz. 6. Buradaki yaprağımızı sabitlerken yine tek zincir çekiyoruz ve yine aynı kutucuğa batarak yaprağımızı sık iğne ile sabitliyoruz. Sonrasında diğer kutucuğa geçerken yine yan taraftaki kutucuğumuza bir tane sık iğne ile geçiş yaptık. Tekrardan bir tane zincir çekiyoruz ve yine buradaki dolgularımızı sıra sonuna kadar tekrarlıyoruz. 1, aynı yere batıyoruz. 2, aynı yere batıyoruz. 3, aynı yere batıyoruz. 4, aynı yere batıyoruz. 5 ve aynı yere batıyoruz. 6. 6 tane ikili trabzan yaptık. Bir tane zincir çekerek yine aynı kutucuğa yaprağımızı sık iğne ile sabitliyoruz. Yan tarafa geçiş yaparken yine sık iğne ile geçiş yapıyoruz. Tek zincir çekerek yine dolgularımızı tekrarlıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar her bir yaprağımızı 6'şar trabzan yaparak devam edelim. Yapraklarımızı sabitlerken tek zincir çekiyoruz ve aynı kutucuğa sık iğne ile sabitliyoruz. Yan tarafa da yine sık iğne ile geçiş yapıp tek zincir çekerek dolgularımızı tekrarlıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sıra sonuna kadar bu şekilde çiçeklerimizin yapraklarını 6 tane trabzan yaparak dolgu yaptık. Sıranın sonundaki son yaprağımızı yine bir tane zincir çekerek aynı yere batarak bir tane sık iğne ile kapatıyoruz. Şimdi buradan üzerine tek zincir çekerek ipimizi de biraz uzun bırakarak dikiş için kesiyoruz. Sonrasında ipimizin ucunu Dikmek için bir iğneye aktarıyoruz. Çiçeğimizi bu şekilde tamamladıktan sonra bu şekilde kıvrılan bir görüntü elde ettik. Şimdi bu kısımda ipimizin olduğu taraftan değil, başlangıç kısmından itibaren örgümüzün ön yüzünde şu kısımdan ilmeklerimizi çiçeklerimizin yapraklarını katlayarak devam ediyoruz. İlk yaprağımızı ikiye katlıyoruz. Sonrasında uygun bir şekilde yapraklarımız üst üste gelmeyecek şekilde kendi ekseni etrafında döndürerek bu kısmı çiçek şeklini veriyoruz. Ön taraftan baktığınızda yapraklar üst üste gelmeyecek şekilde ve arka kısımda buradaki sık iğneli sıramızda üst üste gelecek şekilde devam ediyor. Arka kısmında bu şekilde katladığınızda zaten kendiliğinden çiçek şekli oluşuyor. Sık iğneli sıramız üst üste gelecek şekilde biraz da boşluk bırakarak çiçeğimizi katlıyoruz. Ve dikmek için de iğnemizle arka kısmından çiçeğimizin bu sık iğneli sıralarından dikiş yapıyoruz. Şimdi öncesinde ön tarafa yan taraftan geçiş yapalım. Burası örgümüzün arka yüzü ve çiçeğimizi arka kısımdan dikerek devam ediyoruz. Bu sık iğneli sıralara geçiş yaptıktan sonra arka kısımdaki sık iğneli sıralarımıza göbek kısmına kadar bu şekilde dikerek önce orta kısma kadar geliyoruz. Sonrasında tekrardan orta kısımdan dış tarafa doğru bu sık iğneli sıralarımızdan dikiş yapıyoruz. Bir orta kısma geliyoruz. Bir defasında da dış tarafa doğru. Bu kısımları bu şekilde ileri geri dikiş yaparak çiçeğimizi bu şekilde sabitliyoruz. Bir ileri bir geri şeklinde, yani orta kısma kadar öncesinde aşağı tarafa kadar iniyoruz. Sonrasında yine göbek kısmından dış tarafa doğru yine sık iğneli kısımlara batarak dikiş yapıyoruz. Bu şekilde birkaç defa böyle göz kararı bu kısmı dikiyoruz.
Bu şekilde dikişini de yaptıktan sonra orta kısımdan birkaç defa daha yine dikiş yapalım ki sağlam olsun. Fazla olan ipimizi de kesmiyoruz. Çiçeğimizi nerede kullanacaksak buradaki fazla olan ipimizle de bu çiçeğimizi o kısma sabitliyoruz. Yani fazla olan ipimizle tekrardan çiçeğimizi kullanacağımız kısma dikerek sabitliyoruz. Burada videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarımda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.